Merhaba sevgili Akrep Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız iki bin yirmi beş Kasım ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca hangi enerjilerde olacağız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Kendinize ait olanı alıp kabul edebilirsiniz. Ee, size ait olmayanları da iptal, iptal, iptal diyerek iptal edebilirsiniz. Şimdi bu aya başlarken bu ay para yedilisi ve güç kartıyla, aman Allah'ım sevgili izleyicilerim, burada daha Kasım ayına başlayacağınız zaman bile, yani ilk haftasından büyük ihtimalle bir güç elde ediyorsunuz. Emekleriniz sizi güçlendiriyor gözüküyor. Hani bir çaba harcamışsınız, bir emek harcamışsınız ve onun verimini alamamışsınız. Bu da sizi çok üzmüş. Sürekli emeklerinize bakıyorsunuz. Ben nerede yanlış yaptım? Yapmasa mıydım? Burada pişman olduğunuz bir şey var. Hani neden yaptım ya da bu kadar emek verdim, bu kadar zaman, yani yedi yıldan fazla da olabilir. yedi yıl, altı yıl ya da daha fazla da olabilir ama en az burada yedi yıl var sevgili izleyicilerim. O kadar uzun sürmüş ki. Vaktim gitti, zamanım gitti, her şeyim gitti ve elde var sıfır dediğiniz bir enerjilerdeymişsiniz. Ama yanına ne geliyor? Güç kartı geliyor. İşte burada son bir adım, son bir hamle kalmış sevgili izleyicilerim. Sakın pes etmeyin. Hani yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik diyorsun deniliyor ya, işte öyle olacaksınız siz de. Siz de böyle diyeceksiniz. Az kaldı. Pes etmek yok. Burada pes etmek üzeresiniz. Sakın diyor. Bakın son elinizdeki gördünüz mü? Bir tane para kalmış burada. Son zamanlarınız kalmış. Artık belki bir ay bir süre bile verebilirim burada. Hani hemen bu hafta olacak dedim ama e, hani ay şey bu hafta hani Kasım ayının ilk zamanda başlayacak dedim ama burada bir aylıkta bir zaman var sevgili izleyicilerim. Bir ayın içerisinde belki Kasım ayında da olabilir ama e, hani Kasım'ın sonları, Kasım'ın başı öyle diyebiliriz. Çünkü burada e, nasıl desem bir sonsuzluk işareti var burada. Yani sonsuza kadar gidecek bir şeyi ilmek ilmek dokunmuşsunuz ve uzun vadede olduğu için sindire sindire gideceksiniz bir şeyleri. Ve burada dediğim gibi rahatlıkla toparlamanız gereken bir şey varmış. Orayı rahatlıkla toparlayacaksınız. Sizin toparlama süresine ait tabii ki.
İster ilk haftası Kasım'ın hemen toparlayabilirsiniz, kendinize gelirseniz. Şuradaki iştahınıza kalmış. yedi olunca bir yandan da hani bir hafta içerisinde olma ihtimali var. Ama burada eğer biraz yavaştan yavaştan alırsanız bir ay içerisinde her şeyi toparlayabilip oradan da toparladığınız hikaye her neyse zaten güç kazanacaksınız. Ama şunu da söylemek istiyorum. Kasım'ın dokuzunda bir retro başlıyor sevgili izleyicilerim. Retrolar, birçok retro başlayacak. Bu Kasım ayının sonuna kadar da retrolar, tam üç tane retro var. Hat, yanlış hatırlamıyorsam. Galiba dokuzu, on ikisi, bir de kaçıydı tam hatırlayamadım şu an. Burada hani dokuzundan itibaren Kasım'ın sonuna kadar, son haftasına kadar bir şeye başlamayın. Ee, yeni yepyeni bir şeye başlayacaksınız ama burada zaten yarım kalmış. Bunu başlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. O yüzden hani birazcık böyle retrolar sizi yavaşlatabilir. Belki ondan iştahınız yok, ondan keyfiniz kalmıyor. Ee, biraz etkileniyor olabilirsiniz ama bakın şunu düşünün. Bu yaptığım iş sonsuza dek bana fayda sağlayacak. Bu sizi bir motivasyon sağlayabilir, motivasyonunuzu yükseltebilir. Bir de burada yaptığınız şeyin size güç getirmesi, e, burada biz güç elde etmeniz, e, söz sahibi olmanız, bir şeylerin hani burada gerçekten de hani bir bir şeylerin iplerini elinize almak, hayatın iplerini elinize almak, işinizi, şurada neyse artık bir şeylerin ipleri elinize geliyor sevgili izleyicilerim. İstediğiniz tarafa çevirebilirsiniz, istediğiniz tarafa yönlendirebilirsiniz hayatınızı. Yeter ki şuradaki hikaye neyse pes etmemeye çalışın. Ve evet, heyecanla şuradaki iştahınız geri yerine geliyor. Bakın belki beni dinledikten sonra olmuştur dermişim. Burada inşallah da fayda oluyordur size açılımlarım sevgili akrepler. Burada bakın değnek şövalyesiyle yeniden heyecanınız geliyor. Şuradaki güçle, motivasyonla yeniden heyecanınız geliyor ve bir manevra yapıp hayatınızda bir güzel değişiklikler yapacaksınız. Bu manevrayla da birlikte bakın hayatınızın büyük bir fırsatı geliyor. Bir şans, bir fırsat, hem de ilahi sistemin desteğiyle bir fırsat, bir şansın geldiğini söyleyebilirim. Parayla da ilgili hani şans olabilir. Çünkü bakın para para. İki tane paranın yan yana gelmesi. Şu kartı da açmak istiyorum. Evet. İki tane paranın yan yana gelmesi ve sorumluluk almak. Parayla ilgili e, bir sorumluluk alabilirsiniz. Para kazançlarınız artabilir. Bir miras gelebilir. Birisinden yüklüce para gelebilir. E, bunu da artık işinize dört elle sarılacağınız gözüküyor. Paradan dolayı rahatladığınız için yeniden bir heyecan gelip o para akışını sağlamak ve de burada sorumluluğunuzun üstesinden gelmek var. Severek, heyecanlanarak bir işe başlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ya çok sevdiğiniz bir insanla bir hayatınızı paylaşabilirsiniz. Hani burada para değer de demek, değerler de demek. Sizin için değerli konuları üzerinize yük, e, sorumluluk almak ve onu yüklenmek, o sorumluluğu da seve isteye karşılamak var. Biraz önünüzü göremeyeceksiniz ama Bazen de stres yapabilirsiniz bu sorumluluklardan. Hani biraz zorlanacaksınız gibi gözüküyor ama para akışlarınız ve keyfiniz yerinizde olacak. Hani burada bu rahatlığı görmenin de e, mutluluğunu yaşayacaksınız. Evet, burada ilahi adaletin de ilahi sistemin de desteğini görüyorum. Burada artık ilahi sistem yolunuzu açtığını ve artık hani yürü ya kulum dediği yollarınızı açtığı bir enerji sevgili izleyicilerim. Şuradaki sorumluluğu almak, kazançlarınızın çoğalması ilahi sistem tarafındanmış. Evet, biraz böyle rakipleriniz var gibi gözüküyor ama rakipleriniz öylesine havacıva <laughs> diyebilirim. Burada hani biraz kıskanılmak var. Biraz böyle sizi biraz minicik bir çatışma var. Hani nasıl desem, siz şöyle olsun dersiniz, karşı taraftaki insanlar şöyle olsun der. Ya bir fikir ayrışmazlığı ya da böyle rakiplerle biraz minik bir tartışma. Ee, ama burada hani sizlik hiçbir şey yok. Karşıdan gelen bir ikaz var gibi gözüküyor. Ee, şöyle yani sizin sistem tarafından güzel bir şeyleriniz yapmanız karşı tarafı biraz rahatsız edecek gibi gözüküyor. Siz de zaten münakaşaya hiç girmeyeceksiniz. Çünkü hani haklı haklıyken haksız durumuna düşürmek istiyorlar. Ee, yani haklılığınız, ben haklıyken neden bir münakaşaya gireyim ki diye kendinizi geri çektiğiniz gözüküyor. Çünkü zaten yaptığınız işi aşkla yapıyorsunuz veya da hayatınıza aldığınız hani ilahi sistemci sorumluluk alacaksınız demişti ya, belki bir aşkınızı, bir ilişkiyi hayatınıza alıyorsunuz. Birisinin sorumluluğunu yükleniyorsunuz. İlle de bu birisinin yük, hani sorumluluğunu yüklenmek olmayabilir de sevgili izleyicilerim. Burada bir çocuk alırsınız yanınıza, bir e, minik paticikleri, hani bir minik paticikleri sevdiğiniz bir e, paticikleri hayatınıza alıp ona bakmakla yükümlü olabilirsiniz. Hani onun sorumluluğunu almak istiyorum. Çok sevdiğim bir şeyi yanıma can olsun, dost olsun, arkadaş olsun dersiniz. Böyle çok sevdiğiniz bir şeyi hayatınıza aldığınız gözüküyor. Ya ilişki, ya iş ya da birisinin varlığı. Annenizi yanınıza çağırabilirsiniz. Ya da siz e, bir annesinizdir, yavrunuzu çağırabilirsiniz. Böyle yani severek, e, hani severek bu hikayeyi hani bu Kasım ayında severek, eğlenerek bir keyifli vakit geçirmek istiyorsunuz. Sorumluluğunu alacaksınız ama belki sadece Kasım ayında benimle kal bu Kasım ayı diyebilirsiniz. Hani Kasım ayı da biraz da aşk gibi oluyor ya, Kasım ayında aşk başkadır diye. Bu arada izlemediyseniz Kasım'da Aşk Bir Başkadır başlıklı videomu izleyebilirsiniz. Sadece sizin aşk hayatınıza baktım. Ee, böyle yetmiş bin abone olmanın e, sevinciyle sizlere bir minik bir hediye yapmak istedim. İlk defa yaptım bu arada. Hoşunuza giderse sevinirim. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Kanalımda mevcuttur. Videolar bölümünden alta doğru inerek bulabilirsiniz.
Şimdi siz burada hayatınıza birisini alacaksınız dedim ama şu kartı da açmak istiyorum. Oho, <laughs> sizi sıkıştırıyorlar sevgili akrepler, sizi sıkıştırıyorlar. Bakın hem buradan hem buradan sıkıştırıyorlar. Sizin egonuza, egonuza oynuyorlar gözüküyor. Siz her ne kadar hayata daha pozitif, daha aşkla bakmak isterken hayatınızda böyle kıskanç insanlar nedense mevcut. Bakın buradaki de biraz kıskanç insanların, rakiplerin vardı. Burada da böyle biraz kıskanç insanlar var. Sizin e, tahtınızda gözü olan, yerinizde gözü olan, ilişkinizde gözü olan, paranızda gözü olan, bir de para var burada zaten. Paranızda gözü olan biri var. Şeytan kartı, nefsinize uymayın sevgili izleyicilerim. Bunlarla olmayın. Bunlarla uyum sağlamamaya çalışın. Çünkü bakın burada sen aşkınla onlara had bildireceksin. Aşkla yaptığın iş, aşkla yaptığın ilişkiler, aşkınla birlikte olmak, hayata aşkla bakmak. İlle de haya, hani hayatınızda birisinin olması şart değil. Belki aşıklar kartı size hayata artık Kasım'da aşkla bakacaksın. Her şeyi sevebilirsiniz. Yediğiniz yemeği, aldığınız nefesi, hani o soluduğunuz havayı sevebilirsiniz. Aşkla ne güzel kokuyormuş diyebilirsiniz. Evinizin kokusunu sevebilirsiniz. Ya da yürüyüş yapmayı sevebilirsiniz. Hani kendinizi çok sevebilirsiniz. Saçlarınızı çok sevebilirsiniz. Aynaya saatlerce bakıp o saçlarınızla oynayabilirsiniz. Yani böyle kendinizi sevmek, hayatı sevmek, kendinize aşık olmak. Yani böyle bir aşk var. İşte burada da sanki sizi çekemeyen, kıskanan insanlar var bu sevginizi, aşkınızı. Burada diyor ki nefsine uyma, şeytana uyma diyor. Bakın ikisinin arasında, öfkenin ve kıskançlıkların arasında nefsine uyma, kendinde ol. Aşkla kal, aşkta kal diyor. Kendi yapacaklarını düşün, kendi kendine odaklan. Ee, burada e, şu var. Hani hırsla yapmak istediğim bir şey varsa sevgiyle, hırsla, azimle zaten şurada sorumluluklarım var diyor. Ona odaklan, buralara değil demiş. Öfkeyle kalkan zararla oturur kartıdır bu. Kimseye diyor öfkelenmeye gerek yok. Kimseye had bildirmek gerek yok diyor burada. Zaten kim ne yaparsa kendine yapar biliyoruz sevgili izleyicilerim. Şimdi burada zaten siz de öyle yapmayı düşünüyorsunuz. Nedense hani sevgi enerjisindesiniz. Saf sevgi enerjisindesiniz. Meleklerin desteği de var zaten bu Kasım ayında size. Burada söyleyebileceğim ne var? Zaten siz doğru yoldasınız. Bildiğinizden şaşmayacaksınız. Tek böyle söylemek istediğim, ne yapıyorsanız etrafa kulak asmayın, kimseyi görmeyin. Sevgi enerjisinde kalın ve işinize devam edin diyebilirim burada Kasım ayında. Kafanızı karıştıracak iki tane beşli kartlar var. O yüzden onlara fazla kulak asmayın. Şimdi Bu şekilde çok güzel bir ders vermiş, had bildirmiş olursunuz diye de eklemek istiyorum. Peki bu sizin sinirlerinizi bozacak kimler diye bakmak istediğimde bakın birinci numarada terazi, ikinci numarada aşıklar kartı olduğuna göre ikizler ve de Oğlak Burcu. Bu burçlardan uzak durun sevgili izleyicilerim. Münakaşaya girmeyin bile. Zaten siz çok güçlü bir enerjidesiniz. E, elinizden geldiğince uzak durabilirsiniz. Benim minik de böyle kapılara vura vura oyunu oynayarak umarım sesi gelmiyordur, rahatsızlık vermiyordur. Bir oynayası tuttu. Şimdi burada e, neyi söyledik? Burçları söyledik. Burada bir de Aslan Burcu var ama Aslan Burcu bu kategoriye girmiyor sevgili izleyicilerim. Size gelen teklif veya haberler, bir haber var gibi gözüküyor demiştim ya. Orada bir Aslan Burcu'ndan bir haber gelebilir. Şimdi sağlık konusunda da diyecek olursak ilk önce nefsinize hakim çık-, hakim olun. Libido yükselişi var gibi gözüküyor. Biraz da e, hem libido derken bir yandan da bir de aşıklar kartı olduğu için de söylüyorum. Yasak aşklardan böyle cinsel temaslar çok fazla gündemde olabilir. Bu ay bir de zaten Kasım ayının kendisi komple bir zaten aşk enerjisi, tutku enerjisi. Buradan kesinlikle sevgili izleyicilerim e, uygun olmayan ilişkilerden uzak durun. Çünkü burada bir tuzak da olabilir diyebilirim. Çünkü şunlar tuzaktır. Size e, aşkın, hani aşkı ön plana çıkararaktan belki e, yanlışlıkla bir yanlış aşklara düşebilirsiniz, yasak aşklara düşebilirsiniz, kandırılabilirsiniz, haberiniz olsun. Hani evlidir evliyim demez, bekarım der, mutsuzum der sonradan da o şekilde size aşık ettikten sonra avımı e, düşürdüğüme göre diyecek, cebime attığıma göre artık söyleyebilirim bile diyebilir. Yani o yüzden yasak aşklardan uzak durun sevgili izleyicilerim. Bir de dediğim gibi öfke enerjisi var. Burada size bir papatya çayı ve melisa çayı öneririm. Haftada bir tane için ya da bu Kasım ayı boyunca haftada bir defa için ya melisaya biraz da bal koyun, tatlansın. Ee, hem biraz böyle sinirlerinize iyi gelir hem de sakinleştirir. O sinirlere hakim olursunuz. Sinirsel sistemlerinizi bir düzene soksun. Şimdi bir de bacağınız, beliniz, ayak bilekleriniz, özellikle ayak bilekleriniz ve ayaklarınız biraz ağrıyabilir. Omzunuz, sırtınız, beliniz biraz böyle stresten dolayı ağrıdığı gözüküyor. Bu çaylar da bu strese iyi gelir sevgili izleyicilerim. Denemenizi öneririm. Tabii ki isterseniz deneyebilirsiniz. Şimdi bilinçaltınıza bakacak olursak merak gelmiş, güç geldi yine. Bir de deneyim. Bakın burada merak ettiğiniz konuları araştıracaksınız ve araştırdığınız her konuda size güç verecek. Öğrendiğiniz her bilgi sizi güçlendiriyor. Güçlendirdikçe de bunu da deneyimlemiş oluyorsunuz tabii ki. Bir deneyim yaşamışsınız zamanla ama burada çok masum enerjilerdeymişsiniz ve keşke böyle bir deneyim yaşamadığım dediğiniz pişmanlıklarınız varmış ama bu sizi çok güçlü kılmış. Hiç merak etmeyin. Hiç hayatın sizi üzmesine izin vermeyin.
E, masumlukta böyle hani kaç yaşında olursak olalım deneyimlemediğimiz bir şey bize bir tecrübe edindirir. Burada her ne kadar üzülsek de pişman olsak da kendimize kızsak da yapacak hiçbir şey yok sevgili izleyicilerim. Burada artık güçlendiğiniz, ayağa kalktığınız gözüküyor. İyileşme zamanına gelmişsiniz. Ee, o yaptığınız, belki zamanla yaptığınız, aldığınız deneyimler, öğrendiğiniz deneyimleri artık bir bir güçlenerek e, atlattığınız gözüküyor. Şimdi demek ki kendinizi iyileştirme zamanı. Bilinçaltınızı iyileştiriyorsunuz sevgili akrepler. Gelelim bakalım bu haf, e, bu aydaki duygularınıza. Çok sabrettiğiniz bir ilişki varmış galiba ki artık oradan uzaklaşmaya karar verdiğiniz gözüküyor. Yine bir mektubunuz var, yine bir haberiniz var. Haberleşmek, gelen haberde biraz maskesini çıkarıp da gelecek. Artık size daha fazla dayanamadığı bir özür geli-, Aa, özür mektubu geliyor sevgili izleyicilerim. Burada kavuşmak isteyen, sizden özür dilemek isteyen ve e, burada gerçekten de sizi çok kötü etkilemiş birisi var. Burada bakın yılan, e, aranızı bozmuş birisi e, ve buradan haber gelecek kesinlikle üçüncü bir kişi var. E, birisiyle e, ister iş ilişkisi olsun, bakın bunlar genel bir açılım, ister iş ilişkisi olsun, hani işinizi bozmuş olabilir birileri, üçüncü bir kişilerin varlığı gözüküyor. Tam anlaşmışsınızdır, el sıkışmışsınızdır, yarı yolda sizi bırakan birisi olmuştur. İşte bu da sizin çok zoruna gitmiş, zorunuza gitmiştir. O işi, e, o üçüncü kişileri araştıracağı ve bulacağı gözüküyor. O anlaşma yapacağınız kişi veya da ilişkiniz. Yani sizi zehirleyen, sizi aranızı bozan her kimse, partneriniz bunun farkına varıyor ve sizinle haberleşmek istiyor. Hani hep o kişiler yüzünden ben seninle ayrılmak zorunda kaldım, affet beni ve yeniden ortak olalım veya yeniden bir araya gelelim, birleşelim. Bakın uzaklaştığınız, ayrıldığınız birisinden ve siz sabırla belki beklediniz ya da sabırla e, bu günlerin gerçekleşeceği, ortaya döküleceği, gerçeklerin ortaya döküleceği, bütün sırların ortaya döküleceğini biliyorum. Elbet bir gün iyilik kazanacak. Ben suçlandım, ayrıldım veya ben suçlandım, bu iş anlaşmasından e, feshedildi. İşte bu bitiyor sevgili izleyicilerim. Kasım'da güzel bir haberiniz var. O haberle yeniden işinize veya ilişkilerinize kavuşacaksınız. Hani burada sabırla beklediğiniz ilişki var. Elbet bana dönecek ya da bu iş elbet benim olabilir. E, benim de ama e, aramız bozuldu dediğiniz işler tabii ki. Evet sevgili izleyicilerim, gözünüz aydın diyorum size ve iş meslek kariyer kartlarınıza bakmak istiyorum. Bakalım, karıştıralım kartlarımıza. Kasım ayında neler yaşayacaksınız? Birlikte bir göz atalım. Şimdi ateş ikilisi gelmiş.
Su ikilisi. Aa, ikili ikili fark ettiniz mi? Kesinlikle bir anlaşma var. Belki şuradan hani, e, tekrar mektupta gelmişti ya haberleşme. Kesinlikle ikili haber var. Çok sevdiğiniz, aşık olduğunuz bir işten, bir kişiden haber geliyor. İş konusu, bakın burada iş, meslek, kariyerle ilgili. İkili ilişkiler, ikili işler, ikili imzalar, kontratlar, e, böyle imzayla ilgili resmi devlet dairelerinde imzayla ilgili çok sevdiğiniz ve hani ağzınız kulaklarınızda olduğu böyle yuppi diye sevindiğiniz, havalara uçtuğunuz bir haber geliyor, bir anlaşma var sevgili izleyicilerim. Size bir teklif geliyor ve sevgililer. <laughs> Burada belki sevgiliydiniz sevgili izleyicilerim. Belki hem iş anlaşması, belki birlikte yaptığınız hem iş anlaşması hem duygusal anlaşma. Hani sevdiğiniz bir insanla belki iş ortağıydınız. Belki sevdiğiniz bir insan diyorum ama belki eşinizdi, belki nişanlınız, belki sözlünüz. Buradan bir teklif geliyor yeniden size, böyle ayaklarınız havada uçuşacak ve burada daha da samimileşeceğiniz gözüküyor. Ve bundan sonra üçüncü kişilere bir daha inanmak istemeyen bir partneriniz var. Ya da patronunuz diyebilirim ya da ortağınız diyebilirim. Bu gelen teklif sevgili izleyicilerim daha önce ağzı yanan, dili yanan ve başkalarının sözüne inanıp da sizi yarı yolda bırakan bir anlaşma geliyor bu. Ee, o kadar hani belki çocukluk arkadaşınızla yapmışsınızdır ya da belki çocuklarınız vardır, çocuklarınızın babası, çocuklarınızın annesidir. Hani burada çocuklarla ilgili de konu var. Ta çocukluğunuzdan beri planladığınız bir projedir. Belki siz sundunuz bu projeyi böyle yapalım diye. Yani burada geçmiş konular hep gündemde olacak ve geçmiş konuları burada toparlayıp o işin biteceği ve buradan güçlü bir şekilde kalkacağınız gözüküyor. Ee, burada gerçekten de artık o anlaşmazlıkların çözümü, el sıkışma ve artık ilerleme zamanı, artık istediğiniz yolda, yönde ilerlemeye başlayacağınız, bütün her sorunların üstesinden geleceğiniz, çözüleceği, yani sorunların çözüleceği ve başarıyla böyle güzelliklere imza atacağınız, e, yollarınızın açıldığı, engellerin kalktığı bir Kasım ayı sevgili akrepler. Evet, işiniz gücünüz rast gelsin diyorum. Kolaylıklar diliyorum ve her gününüzün birbirinden güzel geçmesini diliyorum. Hoşça kalın, sevgili kalın. Allah'a emanet olun demeden önce alta bir ritüel yapacağım sevgili izleyicilerim. Kasım ayının verdiği bu enerjilerle şimdi söyleyerek de vakit geçirmeyin. Ben hemen orada e, yorumlarda yazacağım. Oradaki ritüellerin bir tanesini seçin ve hayatınızda ya da hepsini de yazabilirsiniz. Hayatınızda böyle uygulamaya çalışalım inşallah. Hangi ritüele ihtiyacınız varsa yapabilirsiniz. Evet, her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.